Adamlarına, ailelerine, sevdiğiniz her şeye acımadan son verecek tek adamım. Beni karşına alma, pişman olursun.
Kubo Boya Arka Sokakları sundu.
Şu bayrağın bir karışlık gölgesinde bunun gibi adamların yeri yok.
Yine karşılaşacağız. Ha bugün, ha yarın ama illaki görüşeceğiz.
Ya kimle ortaklık kurduğuna dikkat edeceksin Başak. Gide gide bir mafya avukatı oldun, farkında mısın?
Günaydın.
En önemli şeyi unuttuk. Serap ben.
Hakan.
Sen benim torunumu Almanya'ya kaçıracaksın. Benim de elim armut toplayacak, öyle mi? Biletine kadar almışlar. Yetişmesem şimdi uçaktaydılar.
Nasıl ya?
Sen ne ayaksın lan? Ha?
Amirim biraz sert olmuyor mu?
Kes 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 kes.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle on dokuz Kasım Cuma akşamı Kanal D'de.